Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 3 malzeme ile bir tepsi dolusu pamuk gibi yumuşacık pofuduk poğaçalar yapacağız. Gerçekten yapması çok kolay ve çok ekonomik. Sadece 3 malzeme ile hamurunda veya yüzeyinde hiçbir şekilde yumurta kullanmayacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. 3 gün kalsa bile hiçbir şekilde bayatlamıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer yumurta sevmiyorsanız mutlaka bu işlemi uygulayın. Gerçekten çok lezzetli poğaçalar elde edebilirsiniz. Buyurun, bu lezzetli pamuk gibi poğaçaların yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık süt, kullandığım bardak ölçüm 250 milim, bir su bardağı ılık su, 3 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya, kuru maya. Siz eğer kuru maya yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir çırpıcı yardımıyla maya ve şekerimiz eriyene kadar karıştıracağım. Eğer hamurunuzun daha güzel kabarması ve daha iyi mayalanmasını istiyorsanız mutlaka bu işlemi uygulayın. Şekerimiz eridikten sonra bir ağzını kapatıp bir 10 dakika mayamızın aktif hale gelmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, mayamız 10 dakika sonunda kabardı. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, 7,5 su bardağı un kullanacağım. Unumun birazını ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz. Unumuzu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Unumuzun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Mutlaka eklerken ununuzu kontrollü ekleyin. Azar azar un ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Hiçbir şekilde daha sonradan su veya süt eklemedim arkadaşlar. Tamamen içindeki malzemelerle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz yumuşak ve yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Çok sert olmasın kesinlikle. Mutlaka ununuzu kontrollü ekleyin. Zaten çabuk toparlanıyor. Gayet yumuşak pamuk gibi bir hamur elde edebilirsiniz. Hamuru yoğururken çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yumuşacık pamuk gibi bir hamur olması gerekiyor. Eğer hamurunuz yumuşak olursa gerçekten pamuk gibi poğaçalar elde edebilirsiniz. Hamurumuzu toparladıktan sonra bir 45 dakika mayalanmaya gönderiyorum. 45 dakikanın sonunda hamurumuz mayalandı. Hemen tezgahımıza alıyorum. Elimle bir iki yuvarladıktan sonra ortadan kesiyorum. Mandalina büyüklüğünde keseceğim. Küçük küçük.
Evet arkadaşlar, mandalina büyüklüğünde kestikten sonra elimin içinde yuvarlayacağım. Hemen bir tepsimize alıyorum. İşimin daha kolay olması için. Hepsinin eşit oranda olmasını istiyorsanız mutlaka mandalina büyüklüğünde olsun arkadaşlar. Poğaçalarınız hem görüntüsü hem şekli daha güzel olur. Aynı şekilde hamurumuz bitene kadar yuvarlamaya devam ediyorum. Hemen bir tepsimize alacağım. Üzerini kabuk tutmaması için üzerini bir bezle örteceğim. İç harcı için 500 gram lor peyniri, yarım demet maydanoz, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz, çok az da kaşar peyniri rendeledim ve harmanladım arkadaşlar. Hamurumuzdan hemen alıyorum. Çay tabağı büyüklüğünde bastırarak açıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı iç malzememizden ekliyorum ve kenarlardan tutarak toparlıyorum. Ve o alt kısmını iyice toparlayalım ki pişerken açılmasın ve dağılmasın. Elimin içinde iyice yuvarlıyorum. Hemen tepsime alıyorum. Aynı şekilde diğer hamurumu da elimle bastırarak kenarlardan açıyorum. Ortasına bir tatlı kaşığı iç malzememizden koyuyorum. Ve kenarlardan hepsini bir şekilde toparlıyorum. İyice toparlıyorum ki hamurumuz tamamen birbirine yapışsın. Ve elimin içinde yuvarlıyorum, düzeltiyorum. Ve tepsimize alıyorum. Aynı şekilde diğer hamurlarımız da bitene kadar bu işlemi uygulayacağım. Siz de poğaçalarınızı istediğiniz şekle verebilirsiniz arkadaşlar. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki bu hamurdan istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Gerçekten hamuru yoğurmak çok önemli. İyi yoğurmak. Evet arkadaşlar, poğaça hamurumuzu tepsimize aldım. Hemen üzerini bir bezle kapatıp 15 dakika tepsi mayası veriyoruz. Daha iyi kabarması için. 15 dakikanın sonunda üzerine bezi alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Bir fırça yardımıyla iyice karıştırıyorum. Ve poğaçalar hamurumuzun üzerine süreceğim eşit oranda. Gerçekten hiçbir şekilde tereddütte kalmayın arkadaşlar. Yani nar gibi kızarıyor ve gerçekten de çok lezzetli oluyor.
Gerçekten malzeme listeme uyarsanız arkadaşlar bir tepsi dolusu poğaçalar elde edersiniz ve gerçekten de çok lezzetli oluyor. 3 gün kalsa bile hiçbir şekilde bayatlamıyor. Yoğurt gerçekten üzerinin nar gibi kızarmasını sağlıyor. Hem ayrı bir lezzet veriyor. Hamurumuzun üzerine hepsini aynı şekilde süreceğim eşit oranda. Evet arkadaşlar, üzerine sürdükten sonra beyaz susam kullanacağım üzerine. Hepsinin üzerine beyaz, çok az beyaz susam ekliyorum. Evet arkadaşlar, beyaz susamımızı da ekledikten sonra daha sonra üzerine çok az da çörek otu ekleyeceğim. Çörek otuyla beyaz susam uyumu gerçekten çok güzel oluyor. Hem görüntüsü hem de lezzeti ayrı. Çörek otumuzu da ekledikten sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25 veya 30 dakika pişirmeye göndereceğim. Çok da pişirmeyelim arkadaşlar. Yoksa çok sert poğaçalar elde edebilirsiniz. Yumuşacık pamuk gibi olmasını istiyorsak 25 ve 30 dakikadan fazla pişirmemeye dikkat edelim. Evet, çörek otumu da ekledim. Pişirmeye gönderiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 30 dakikanın sonunda poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gerçekten de nar gibi kızarmış. Gayet de pofuduk pofuduk olmuşlar. Hemen daha yumuşak olmasını istiyorsak ilk sıcaklığı gittikten sonra üzerine bir bezle örteceğim. Hem üzerindeki nemini alacak hem yumuşacık olmasını sağlayacak. Önemli bir püf noktası arkadaşlar. Mutlaka bu işlemi uygulayın. Hemen üzerine örtüyorum. Bir 5 dakika bekleyeceğiz. 5 dakikanın sonunda arkadaşlar açtım. Hepsi de yumuşacık olmuş. Hemen sizlere doku testine geçeceğim. Elimle bastırıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi olmuş hepsi. Eşit oranda nar gibi de kızarmış. Yumurta sarısı veya yumurta kullanmanıza hiçbir şekilde gerek kalmıyor. Pamuk gibi bastırıyorum arkadaşlar. Bakın. Yumuşacık olmuş. Hemen altını da göstereceğim. Altı da nar gibi kızarmış. Hemen içini gösteriyorum arkadaşlar. Bölüyorum. İçi de yumuşacık. Pamuk gibi oldular.
Gördüğünüz gibi gerçekten de çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.